Ege ile Gaga. Pamuk gibi bulutlar. Şuraya sersem olmaz. Ağacın dallarından gökyüzünü tam göremem. Burası çok güzel ama ıslak.
Ha, ha. Seni izliyordum Ege. Koskocaman bahçede oturmak için bir yer bulamadın mı kendine?
Oturmayacağım ki Gaga, uzanacağım.
Uykun mu geldi?
Hayır Gaga, bulutlara bakacağım.
Bulutlara mı?
Evet, bulutlara.
Ha? Peki ama neden?
Benzetme oyunu oynamak istiyorum da ondan. Bulutları benzettiğim şekilleri de deftere çizeceğim.
Harika bir oyun olmalı. Bu tarafta bulut yok. Burada da yok. Tek bir bulut bile yok ki Ege.
Birazdan görürüz, merak etme. İşte bulut gözlemim için hazırım.
Ege, teleskoba ihtiyacımız olacak mı?
Hayır Gaga, çıplak gözle bakmamız yeter.
Bulutlar bir an önce ortaya çıksa iyi olur. Açık hava.
Neden hala tek bir bulut görmedik? Ha? Gaga, Gaga, hadi eve gidelim.
Benim de uykumu getirdin. Sonra çıkıp bakarız.
Olmaz. Ha, gelemem.
Uyuyorsun ama.
Ha, gelemem ben. Gözlemimizi yarıda kesemem.
Ama gözleyecek bulut yok ki Gaga.
Ah, olsun, beklerim. Bir bulut görür görmez sana seslenirim.
Ha? Kulaklarım.
İşte bu sesi duyar duymaz bahçeye çıkarsın. Ha!
Uykum yok ki benim. Bahçede nasıl da ağırlaşmıştı oysa gözlerim. Gaga ne yapıyor acaba? Tek bir bulut bile görmedi galiba. Ha? Bulutlar. Gökyüzünde büyüklü küçüklü pek çok bulut var. Demek uyuyorsun.
Ha! Ha! Bulutlar, bulutlar çıkmış. Ege'ye haber vermeliyim hemen. Buraya bir yere koymuştum. Kulağım.
Bunu mu arıyorsun?
Ben, evet tam seni çağıracaktım ki gelmişsin. Bulutlar da gelmiş.
Gördüm Gaga. Hadi gel yanıma. Bulutları gözlemleyebiliriz artık. Gaga.
Şaka yaptım. Uykumu aldım. Gözlem için hazırım. Bak, defterimizi de buraya koyayım.
Ben de tam defteri isteyecektim. Bir at. Hemen çizmeliyim. Dört nala koşmuş koşmuş sonra birden şahlanmış gibi.
Ha? At mı? Hani nerede?
Evet Gaga, bir ata benziyor şu bulut. İşte orada.
Şurada mı? Yoksa burada mı? Göremiyorum Ege. Yerini gösterir misin yine?
Boşuna arama Gaga, bulut dağıldı. Ata değil de büyük bir ağaca benziyor şimdi de.
Kıpır kıpır bulutlar. Hemen dağılmayın. Ben ağacı görene kadar öylece kalın.
Hı? Ben de göremiyorum artık. Bulut dağıldı. Ağaç şekli bozuldu Gaga. Aa, bir kuş. Öyle büyük ki kanatları.
Göremiyorum, göremiyorum. Benzetme oyunu oynamak istemiyorum artık. Senin gördüklerini ben göremiyorum.
Aa, nasıl da düşünemedim. Benim benzettiğim şekilleri görmeni istedim. Oysa sen de bulutları şekillere benzetebilirsin.
Yaşasın. Şöyle bir uzanayım. Neler göreceğim bakalım.
Gördüklerini deftere çizmemi ister misin Gaga?
Ey isterim Ege. Şu bulut kocaman bir cevize benziyor.
Ceviz mi? Hani nerede Gaga, göremedim.
Ha! Bakış açımız farklı Ege. O yüzden göremiyorsundur. Gel buradan bak. Ama bulut dağılmış bile. Ha! Şu bulut büyük bir kovaya benziyor.
Gaga fark ettin mi? Bulutların rengi değişti.
Ha! Şu bulut büyük bir şemsiyeye benziyor.
Ben de gördüm, ben de gördüm.
Ha! Bir damla düştü gagama.
Yağmur başladı Gaga. Yağmur!
Yağmur yağıyor, yağmur yağıyor.
Yağmur tüm gün sürdü. Gaga ile yağmuru izleyip bulutlardan bahsettik. Küçük bir araştırma yaptık. Bulutlar su damlacıklarından oluşuyormuş. Karlı bir gün mü, yağmurlu bir gün mü, güneşli, pırıl pırıl, aydınlık bir gün mü olacağını bulutlardan anlayabilirmişiz. Çeşit çeşit bulut varmış. Yerden yüksekliklerine göre şöyle isimlendirilmişler. Yüksek bulutlar, orta bulutlar ve alçak bulutlar. Bazen bir pamuk şekere benzerler, bazen de iyice kararıp yağmura dönüşürlermiş. <laughs>